Selam arkadaşlar, bugün yeni etkinlik Bibi mücadelesini tamamlamaya çalışıyorum. Yeni bir bölüme daha hoş geldiniz arkadaşlar. Oyuna yeni güncelleme geldi ve Bibi mücadelesi geldi. Bibi mücadelesini tamamladığınız zaman Bibi'niz oluyor. Bibi'niz varsa da farklı ödüller alıyorsunuz. Ve işin güzel tarafı sonsuz canlanma hakkınız var. Ama sizin var, benim yok. Nasıl yani abi, solda sonsuz can yazıyor görmüyor musun diyeceksiniz. Ama eğer ki ben bu mücadeleyi tamamlayana kadar iki kereden fazla kaybedersem aranızdan bir kişiye Brawl Pass hediye edeceğim. Benim de challenge'ım bu. Ben hazırım. Eğer sizler de videoma like attıysanız hadi maçlarımızı yapmaya başlayalım. Bakalım Brawl Pass verecek miyim, vermeyecek miyim? İlk maçlarda fazla zorlanacağımı sanmıyorum. Olur da ama ilk maçlardan kaybedersek işimiz bayağı bir zora girer. Elmas kapmaca moduyla başladık. Ben Oli oynuyorum gördüğünüz gibi. Bu arada adamlar hiç fena durmuyorlar. Beklediğimden daha baskılı oynuyorlar garip bir şekilde. Bu ne Bibi açlığı kardeşim, kimsede Bibi yok mu gerçekten? Tamam, ben birazcık geride kalmaya çalışacağım şu an. Brock sen ne yapıyorsun, önüme atladın benim, gel şuraya. Çok fazla elmas düştü orada. Birazdan ben ultimi kullanarak bir şeyler yapacağım, merak etmeyin. Hemen şu Feng'i aradan indirelim. Güzel, onun elmaslarını düşürdük. Orada eş ne yapıyorsun sen? <laughs> Oğlum kaç tane şey çıkardı. Tamam, son bir elmasa daha ihtiyacımız var. Ben şöyle bir ulti açıyorum. Gel bakayım sen şöyle. Gel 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 gel. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Çok fazla elmasım var. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Vallahi son anda öldüm. Neyse, elmaslar bizim tarafımızda kaldı. Hiç sıkıntı yok. Şimdi hemen şuradan bizim çocuğu koruyalım. Elmaslarını kaybetmesin. Son saniyeler dayanıyor. Ben de odağı üstüme çekmek için elimden geleni yaptım ve ilk maçımızı rahat bir şekilde kazanıyoruz. Hemen birinci zafer ödülümüzü de alıyoruz. Bundan da tırt çıkıyor bize. DP katlayıcı çok severim. Birkaç gündür hastayım arkadaşlar. Salgın varmış zaten. Ama çok ağır bir hastalık geçirmiyorum. Daha önceden grip olduğum zaman falan çok daha şiddetli olur. Sizlerde durumlar nasıl merak ediyorum. Bu arada ikisini beraber çok güzel çektik. Şey sen gel bakalım. Sen bizim çocuğun üstüne gitme. Bırak o elmasları toplasın. Edgar varmış karşıda. Edgar, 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 Edgar gel buraya. Gel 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 gel. 10 yükü ulaştık şu anda. Geri sayımdayız arkadaşlar. Ben hatta işi garantiye almak için şöyle bir şey yapacağım şeydi, gel buraya. Derken bizim orada Melody'yi indirmişler. Edgar'ı def etmem lazım. Güzel. Elmaslar bir daha düştü bu arada. Elmaslar artık bende arkadaşlar. Güvende mi? Güvende mi? Güvende de değil çok fazla. Ben stun yedim bir yerde. Bu maçı vermeyelim. Bakın ikinci maçtan kaybedemeyiz. Adamlar geri sayımda şu anda. Nasıl bu maç buraya geldi bilmiyorum ama ciddileşti bir anda. Son saniyeler, bir şeyler yapın çocuklar. 5 saniye, 4 saniye, 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve gerçekten mi? Vallahi kaybettik. Kulüptekiler sattı. Yapacak bir şey yok. İlk maçımızı kaybettik. Artık son bir tane kaybetme hakkım var. Ve daha yolun çok başındayız. Hayırlısı hayırlısı. Tamam, bu maç artık rahat kazanırız. Gerçi geçen maç da aynen böyleydi videonun başında. Sonra bir anda kaybettik gitti falan filan. Sen gel bakalım Emşur'a, rahat bırak bizim çocukları. Hop. Şöyle bir tane vurdum, bir tane daha vurduk, tamam. Son saniyemizdeyiz ve ikinci maçımızı kazanıyoruz. Ödülümüzü açıyorum. Bir şey verdim mi? Bir şey vereceği yok gibi. Altın iyidir, severiz. Elmas kapmaca maçımızın son turundayız. Bu turda kazanırsak elmas kapmaca modundan sıcak bölge moduna geçiş yapacağız. Şöyle seni şöyle bir çekersem çok iyi. Darley'i de şuradan alabildim mi? Tamam, adamları geri püskürttük. 3 elmastayız. Bizim çocuğun üstüne giriyorlar.
Şöyle bir şeyler yapmam lazım oraya. Hop siz şöyle bir gelin bakayım. Tamam, Nita'yı da def edersem şuradan derken ultisi geldi, kaçalım hemen. Adamlar baskıyı arttırıyor şu an. Nita gel buraya. Tamam, aldık onu. Spike'tan kaçmaya gerek var mı? Ultimi birazdan atacağım. Gel bakalım Spike'tan şöyle. Gel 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 gel. Heh tamam. Kontrolü hemen elimize aldık. Nita'nın hiper şarj ultisi geliyordu. Adam atamadan öldü ve 11 elmastayız şu anda. İç içe durmakta fayda var şu anda. Eşi korumamız lazım. Nita gelmesin oradan. Alan açıldı, orada hemen ilerliyoruz. Ve bu turumuzda kazanıp sıcak bölge moduna geçiş yapıyoruz. Bu turumuzun ödülü oyuncu simgesiymiş arkadaşlar bu arada. Hemen ödülümüzü alıyoruz. Ve sıcak bölge moduna geçiş yaptık gördüğünüz gibi. Sıcak bölge modu içinde takımımız böyle arkadaşlar. Bu aralar Grom'a çok fena sardım. Bence aşırı güçlü. Biliyorsunuz sınırsız aksesuar var. Tek atıyorsunuz yani direkt. Hatta direkt deneyelim. Harita birazcık fazla açık. Piper falan var karşıda ama şöyle vurduk mu adamlar bayılıyor gördüğünüz gibi. Bir tane daha vurursam gidecekler. Takımı iyi kurduk bence, adamları iyi darlayacağız. Bibi sonsuza kadar üstlerine koşarak oynayabilir. Hemen siz şuradan gelirken şöyle bir selam verelim size. Ultim geldiği anda yok olacaksınız. Barley oraya girmen hiçbir şey ifade etmiyor. Çünkü senin menzilin oradan vurmaya yetmez bir kere. Adamlar çembere girmeyi bırakın yakınlaşamadılar bile. Piper'ın şöyle düşürerek kafasına bir tane ulti atalım. Hemen köyüne geri gönderiyoruz onu. Yanda bir yerde Barley çıldırdı galiba. <laughs> Barley'nin çıldırması çok bir işe yaramadı. Ve bu turu çok rahat bir şekilde geçtiğimizi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Hediyemizi aldık, hemen açıyoruz. Yani Süper Ender'i bile görsek şükredeceğiz resmen. İkinci turumuzda karşıda Penny var. Hiper şarjını açtırırsak birazcık sıkıntı olabilir. Stu bir de içime giriyor benim ama güzel bir şekilde ilk savaşı kazandık. Üstünlüğü ele geçirdik. Buradan sonra ben yaklaştırmam onları. Penny yandan yandan gelmeye çalışıyor. Şöyle benim ultiyi bir yakalamanıza gerek bile kalmadı. Hemen şuradan Melody'ye yardım edelim. 8 bit içeriği zorlamaya çalışıyor ama çok yapabilecek bir şey yok. Ve bu maçı da çok rahat bir şekilde kazanıyoruz gördüğünüz gibi. Hediyemi açıyorum ve gerçekten Ender'den başka bir şey vermeyecek galiba. Bu sefer karşıdaki karakterler bizi birazcık zorlayabilir. Bakalım sıcak bölge modunu kayıpsız atlatmayı başarabilecek miyiz? Arkadan koltuğu indirsem daha iyi olur bizimkiler Edgar'la uğraşırken. Emz de diğer taraftan gelmiş. Edgar bu saatten sonra bir şey yapamazsın. Ben ölsem de Bibi içeride kaldı. Adamlar bu sefer organize geldiler birazcık. Edgar'ı indiriyorum. Tamam, aksesuarım var, ultim de var. Colt sen şunu bir yakala. Gider ayak şu Emz'i alırsam çok iyi olacak. Şu Colt'un mermilerinden kaçmam lazım. Hop, hallettik mi? Hallettik. Oynuyorum bu oyunu. Alın şu Edgar'ı da, çok iyisiniz oğlum. Bu oyunda arkadaşlar yeteneklerinizi tutturmak kadar yeteneklerden kaçmak da çok önemli. Az önce gördüğünüz gibi. Şimdi direkt Colt'un kafasına ulti atacağım. Şöyle gel bakayım kardeşim. Hop sen bir geri git hemen. Bir de tut şunu. <laughs> Bu karakteri seviyorum ya. Harbiden çok güçlü bu arada. Grom oynayın, oynattırın diyorum. Çoktan %90'lara gelmişiz bile. Colt sen de şunu al paşam.
Ve görüşürüz. Sıcak bölge modunu ne yazık ki kaybetmeden tamamladık. Buradan da oyuncu simgemizi aldık ve knockout modundan devam ediyoruz. Knockout modundayız. Böyle bir takım kurduk. Ben tercihimi Squeak'ten yana kullandım. Bizimkiler de bu arada bir taktik deneyeceklermiş. Darryl ile Kit'in bir kombosu varmış. Merakla bekliyorum. Ben de şu anda adamların bize baskı kurmasını engellemeye çalışıyorum tek başıma. Tut bakayım şunu. Hasarımız gerçekten iyi derken ben birini indirdim bile. Hemen şöyle bir arkaya da ulti atayım. Seni de şöyle indirebilirsek çok iyi olacak. Neyse 2-2 kaldı. Alın artık onu. İlk kill geldi. Edgar'ı da alacaklarını düşünüyorum. Evet, Edgar'ı da rahat bir şekilde alıyorlar gördüğünüz gibi. Edgar şu anda girdi bir celallendi. Hayırdır sen diyorum. Ama o çok fazla içimize girerse çok fazla can çeker bizden. Tamam, benim bombam ölsün artık. Kalkan bastı son anda ya. Gerçekten 50 tane merminin içinde hayatta çıktı adam. Bakalım şimdi bizimkiler ne yapacak? Ultiyi açtı, içeriye doğru giriyorlar. Brock'un üstüne atlayıp rahat bir şekilde aldılar. Edgar'ın da içine girdiler. Oo! Tamam, vur bir tane daha, helal size. Zaten benim kulübümdekiler profesyonel oyunculardır arkadaşlar. Aslan'la Alper'e hem teşekkür ediyorum hem de tebrik ediyorum. Hemen hediyemizi açıyoruz ve... Arkadaşlar şaka yapmıyorum. Zaten yapamam, görüyorsunuz. Süper Ender bile vermedi. Bu nasıl etkinlik? Bu nasıl ödül? Hatta ben de bu tur Max alayım o zaman. Takıma yardımcı olayım. Daha fazla hızlansınlar. Neden olmasın? Ben de bizim çocukların kombosuna katkıda bulunmak istedim. Hepimiz şu anda çalıda bekliyoruz. Adamlar biliyor burada olduğumuz. Başka yerde olamayız zaten. Şöyle birazcık ben dürteyim. Ultimi toplamam lazım. Onların ultisi benden önce gelecektir. Ve evet, ultim geldi. Darryl'in de ultisi geldiği anda basacağım. Şöyle basayım ben herkese. Allah, adamlarınıza ne biçim uçuyoruz şu anda. <laughs> Bu eğlenceliymiş. Bayağı eğlenceli bu. Tekrardan adamların üstüne gidiyoruz. Yani kafa koyabilecek kimse de yok karşıda. Ultimi bir daha bastım. Gel bakalım Belle şuraya. Bu arada bizim çocuklar ölmüş. Bizim çocuklar nasıl öldü? O kadar hasar kim nasıl çıkardı bilmiyorum. Bakalım neler yapabileceğim. İkinci turu kaybettim. Bir şey yapamadım tek başıma. Benim önden birazcık vurup ultimi açmam lazım. Benim ultim onlardan geç doluyor çünkü. Bizim çocuklar girmeye hazırız diyorlar. Tamam, ben de ultimi bastım şu anda. Şöyle atlıyorum. Alın artık onları. Hiper şarjımı da basıyorum. Aldık mı? Tek başına Brock bize bir şey yapamaz. Ve turumuzu kazanıyoruz. Ödülümü açıyorum ve yine Ender çıktı. Tekrardan yerlerimize geçtik arkadaşlar. Rakiplerimizi bekliyoruz. Ama Hank duvarın arkasına vurabildiği için birazcık sıkıntı sanki. O yüzden olabildiğince onu dürtmemiz lazım. Rico da şuradan gelmeye çalışıyor. Aslında ben şimdi ulti bassam şunun üstüne bir uçsak fena olmaz ya. Evet evet evet, dal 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 dal. Al o Hank'i, al o Hank'i. Hop tamam, Mandy'yi aldık oradan. Canlarını fullemelerine izin vermeden birazcık da üstlerine gitmek lazım. Şöyle bu ultimi basacağım ben daha fazla bir şey yapamasınlar diye. Hadi artık al onları, kit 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 öldü, kit gitti. Şöyle ben giriyorum şu anda. Birazcık daha vurdum ve tamam, ilk turu aldık. Güzel oldu. Ama rakipteki karakterler fazla kırılgan karakterler olmadıkları için diğer tur kadar kolay geçmiyor bu tur. Ama hep beraber üstlerine çullandığımız zaman aldık. Ben de ultimi basıyorum. Hiçbir yere kaçamayacaksın ve knockout modumuzda ne yazık ki kayıpsız bir şekilde bitiriyoruz. Bir dakika ya, bu son tur muydu?
Bu kadar kısa mıydı? Hemen bir ödülümüze bakalım. Bir dakika. Mücadele bitmiş arkadaşlar. 500 altın. Destansıdan 100 güç puanı geldi. Yani mücadele çok kolaydı. Hemen bitti. Ben bir tur daha var sanıyordum. Yani bu kadar kolay bir etkinlikte o zaman arkadaşlar ben bir kere kaybettiysem aranızdan bir kişiye Brawl Pass vereceğim. Çekilişimize nasıl katılacağınızı merak ediyorsanız bu kanala abone olun ve Instagram adresimden bana abone olduğunuzun SS'ini mesaj olarak atın. Çekilişe katılmak bu kadar basit. Kanala abone olun. Abone olduğunuzun SS'ini benim Instagram adresimden bana mesaj olarak atın. Çekilişi kazanan arkadaşa ben mesaj olarak söyleyeceğim sen kazandın diye. Topluluk kısmından da bakabilirsiniz. Yaklaşık bir hafta katılmak için vaktiniz var. Videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.